Sevgili seyirciler, Türkiye AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilcisi Doktor Hicran Kazancı ile AK Parti Genel Merkezi'nde görüştü. Görüşmede Irak'taki gelişmeler ve siyasi kriz ele alındı.
Türkiye AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilcisi Doktor Hicran Kazancı ile AK Parti Genel Merkezi'nde görüştü.
Teşekkür ederim.
Görüşmede Irak'taki gelişmeler ve siyasi kriz ele alındı.
Bugün Irak'taki gelişmelerden dolayı Sayın Başkanımızı ziyaret ettim.
Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilcisi Doktor Hicran Kazancı, Irak'taki gelişmeler, derinleşen kriz ve Türkmeneli bölgesinde akan kanın durdurulması için yapılan bir görüşme olduğunu dile getirdi.
Irak'taki gelişmeler, Irak'taki derinleşen kriz, özellikle Türkmeneli bölgesindeki aydınlanan olaylar ve Irak'taki akan kanın ve krizin derinleşmesinde, daha derinleşmemesi için, akan kanların da durdurması için biliyoruz en önemli ülke olan Türkiye'dir. Ve bunda da her zaman özellikle de iki bin üçten sonra Türkiye'nin politikasına Irak'a yönelik baktığımız zaman oradaki bütün gruplara eşit mesafede e, olduğunu gösterdi. E, Orada son dönemde ve her zaman e, ortaya çıkan terör olaylarında ortaya çıkan patlamalarda bütün yaralıları acilen Türkiye'ye getirip muayene etmiş. E, Hiç etnik mezhep temel e, kimliklerine bakmaksızın orada Sünniler e, dış, denklemin, siyasi denklemin dışında kaldığı zaman denklemin içine girmesi için büyük çabalar gösterdi. Şiiler de kalmış olsaydı aynı şeyi gösterirdi. Sağ olsun Sayın Başkanımız bize gösterdiği ilgiden ve bu konu dolayı kendisine de teşekkür ederiz.
Türkiye AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş ise bu bölgedeki sıkıntıları çözebilmek için istikrar ve müzakere olmalıdır.
Bu bölgedeki istikrar dünyadaki barışın da en temel koşuludur. Orta Doğu bölgesinde, Orta Doğu'daki Irak ve Irak bölgesinde barış tam manasıyla tesis edilmezse dünya barışını mümkün değildir.
Bölge halkının bütünleşmesinden yanayız. Irak'ın geleceğinde Irak Türkmenlerinin de söz sahibi olmasını istiyoruz, dedi.
Bu bölgede barışın tesis edilmesinin de iki anahtar e, sözcüğü var. Bunlardan birisi istikrardır, bir diğeri ise müzakeredir. Evet, aralar, aramızda problemler olabilir. E, bu ülkelerin, bu bölgelerin insanların arasında siyasi, sosyal, ekonomik bir takım sıkıntılar, problemler olabilir. Bunları çözebilmek için mutlaka müzakereye açık olmamız lazım. Ve mutlaka bu müzakerelerle ortak fikirleri bularak e, bütün bölge halklarının lehine olacak şekilde hareket etmemiz lazım. İkincisi ise siyasi istikrardır. Çatışmadan, ayrılıktan, farklılıktan, ayrılıkları körüklemekten, çatışmalar üzerine siyaset bina etmekten hiçbir fayda gelmez. Ayrıca tabii ki Kuzey Irak'taki Türkmen e, kardeşlerimizle de ayrı bir gönül bağımızın olduğu, ayrı hassas bir ilişkimizin olduğu da son derece e, açıktır ve son derece doğaldır. E, kendi e, soydaşlarımız olan e, Kuzey Irak'taki, Kerkük'teki, Musul'daki, bu bölgedeki e, Tel Afer'deki Türkmenlerle yakın ilişkiler içerisindeyiz.